Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı, yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten özel bir video ile yine sizlerle beraber. Her zaman en muhteşem görüntülerini sizler için hazırladığım oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın.